Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlere Minecraft'te kolay tuzak yapımını göstereceğim. Öncelikle yapacağınız yer ev vesaire yerler olabilir. İstediğiniz yer yapabilirsiniz. Öncelikle yap, tuzak kullanacağınız bir yer belirlemesiniz. Mesela ben şu yerleri belirleyeceğim. Şöyle sonra bunun bir kat daha dibine ineceğim. Burada bize T N T gerekli. Şöyle arkadaşlar. Ve sonra e, şunun dibine T N T şöyle şu boşlukların hepsi dolmak zorunda. Sonra bu T N T'nin üstüne de sand koyacağız. Sand, kum. Sonra arkadaşlar şöyle hepsi dolacak bir şekilde. Bunun üstüne platinum koyacağız. Şöyle dolduruyoruz. Havada uçmam lazım çünkü eğer ki onlara basarsam e, T N T patlar arkadaşlar. Sonra diyelim siz bunu evinize yaptınız. Evinize birisi girerse şöyle gelecek ve ne oldu böyle? Allah kahretsin, bakacaklar ve işte böyle. Tuzağımız böyle arkadaşlar. Ama tabi burada eviniz de patlar. Ben Emircan, beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.